Merhaba, bu videomuzda fon değerlemesinde kullanılan geçmiş gelecek önemi üzerinde duracağız. Evet, e, bununla ilgili konuşacağız. E, BES'te fon getirimiz iki parçadan oluşur. Birincisi elimizde olan fonların geçmişte elde ettiği getiriler. Ki bunları ancak fonlarımızı satarsak cebimize koyabiliyoruz. İkincisi ise ileride elde edeceğimiz getiriler. Bir örnek göstermek gerekirse e, burada her değerlendirmede e, geçmiş getiri görebiliyoruz. Elimizdeki fonların işte burada e, getirisi elli altmış, yüzde elli altmış civarında olmuş. Bunları sattığımız anda bu getirileri artık cebimize koymuş oluyoruz. İşte geçmiş gelecek önemi e, bu iki e, getiri arasında denge oluşturmamızı sağlıyor. Genel bir kural olarak e, çok fazla birikmiş tutarımız olmayan bir sözleşmeye odaklanıyorsak, e, örneğin şuna bakalım. E, yani sözleşmemizde elli bin T L ve altı gibi bir tutar varsa gelecek önemini arttırmamız. Ancak sözleşmemizde yüksek bir tutar birikmişse bu sefer de geçmiş önemini arttırarak elde ettiğimiz getirileri cebimize koymamız önemli. Gelecekte elde edeceğimiz getiriler de piyasa enstrümanlarının tahminleri ve bu fonların e, enstrümanlarla olan korelasyonları tarafından e, belirleniyor. E, burada gelecek önemini yüksek tutalım diyelim. Ve bir değerlendirme üretelim. Bu şekilde bir elimizde e, dağılım oluyor. E, yani ileride örnek veriyorum, döviz bazlı varlıklar artacaksa bazı fonlar dövizle korelasyon çerçevesinde değer artışı, bazıları da değer düşüşü yaşayacaktır. İleriye dönük alınması gereken fonlar da buna göre belirlenmektedir.